Neden bu kadar kaygılıyız? Yakın bir geçmişe kadar insanlar daha dar bir çevre ve daha dar bir çerçevede yaşıyordu. Kentler bu kadar kalabalık değil, kitle iletişim araçları bu kadar yaygın değildi. İnsanlar sosyal hayata kolayca uyumlanıyor, akabinde kendi yaşamlarına ve kendilerine daha fazla zaman ayırabiliyorlardı. Günümüzde ise yaşam çok daha komplike bir halde. Bu yaşama uyumlanmak daha fazla efor gerektiriyor. Şöyle bir düşünün. Kendiniz, kişiliğiniz, ne istediğinizle alakalı bildiğiniz bilgi mi fazla yoksa zihninizdeki diğer bilimsel bilgiler mi? Hal böyle olunca biz kendimiz için mutlu ve anlamlı bir yaşamı nasıl kuracağımızı tam olarak bilmiyor ve bunun şaşkınlığını yaşıyoruz. Tabii buna ek bir de günlük hayatın stresleri eklenince kaygı kaçınılmaz oluyor.